Herkese merhaba. YouTube Shorts'ta bundan sonra düzenli olarak size dropshipping yaptığım bir hesaplardan, yeni hesaplardan bir tanesinin e, ilerleyişini paylaşacağım. Neler yapıyorum, ne, nasıl e, ilerliyorum onları göstereceğim. Şimdi e, çok büyük karlılıklar olmadığını bilmek gerekiyor. Mesela şu an e, on dört bin Kanada doları, yaklaşık on bir bin Amerikan doları eder. E, bir ürün satışı gerçekleşmiş ve tahmini karımız bin iki yüz kırk altı Kanada doları, yani bin dolar civarında bir karlılık e, gerçekleşmiş. Tabii ki burada e, mağazada toplam bin on beş tane ürün var dropshipping yaptığımız mağazada. E, bu yeni bir hesap. Bu hesabın ben gelişmelerini sizinle düzenli olarak paylaşacağım. E, bakın burada siparişler, gelen siparişler, hemen fiyatın yanında karlılık oranları, her, her, hepsini görüyorsunuz. E, bu şekilde günlük olarak üç beş tane sipariş geliyor. E, ürünleri de paylaşacağım sizinle. Bugünlük bu kadar. E, yeni bir shorts videosunda görüşürüz. Hoşça kalın.